Çağrımızdır. Passolig almadan stada giremeyecekler. Bunu dikkate almaları gerekiyor. Bu karta yükleme yapıp maça gidebilirler.
Amedspor bu sene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunda birinci Lig'de futbol oynayacak ve Amedspor'a gönül vermiş taraftarları bundan sonra Amedspor'un maçlarını izlemek için şu gördüğünüz Passolig'e ihtiyaç duyacaklar. Passolig kartı olmadan hiçbir Amedspor taraftarı, e, maç izleyemeyecek. Bu sebeple bugünden itibaren hepinizi, tüm Amedspor taraftarlarını, Amedspor'a gönül vermiş tüm arkadaşları Passolig kartı almaya davet ediyoruz. Bizler bugün Passolig kartımızı aldık ve bütün sezon boyunca Amedspor'un tüm maçlarını Pa-, Passolig sayesinde izleyebiliyor olacağız. Aksi takdirde izleyemeyeceğiz. Dolayısıyla sizlerin de Passolig kartını alıp, e, Amedspor'u desteklemeniz gerekiyor. Aynı zamanda burada ne kadar çok Passolig kartı alırsak o kadar çok herkese Amedspor taraftarının gücünü ve desteğini gösterebilmiş oluruz.
Hûn dizanin îsal Amedspor derket sezona nekî baş derbas kir, derket Lîga Yekem. Di Lîga Yekem da dibe ku hûn karibin werin maçên Amedsporê, dibe hewceye hûn Passolig bistînin. Bê Passolig kes nikare bikeve hundirê stadê û kes nikare maçê temaşe ke. Em jî serî da dibêjin ji bo Amedsporê, ji bo alîkariya wî, ji bo piştgiriya wî, ji bo hezkirina wî û ji bo bajarê me. Em Passolig bistînin. Em îro li Ceylan A V M ne, hûn dinêrin em berderê Amed Storê ne. Hûn karin vê kartê ji storê jî bistînin, hûn karin ser malperên Passoligê jî bixwazin mala xwe. Lê hewce ye em tev bi hev re li hemû cîhanê, ne tenê li Amedê tenê, li kê derê hezkiriyên Amedsporê hene ise bira Passolig bistîne, piştgirî bide Amedsporê, bi hezkirina xwe bîne ziman û em tev bi hev re salek dinê jî derkevin Süper Ligê, dibe hewce em derkevin yani.